Yor ki yalan. Selamun aleyküm arkadaşlar. <laughs> Daha kimse yok ama bugün böyle bir saat bir yapalım bakalım neler olacak ya. Ters oldu. Sesim de çok güzel ama şarkıya dair var ya bir tane şey bilmiyorum ama olsun. Olsun. 3K bayatalım bakalım. Ne olur ne olmaz şunu da kapatalım da dayı amına. Sonra başımıza iş almayalım. Ulan dede, ulan kansız dede. Ben seni şimdi oymaz mıyım? Ben seni şimdi oymaz mıyım? Soruyorum sana. Ulan özgürlük bu olsa galiba ya. Vallahi bak. <laughs> Değil mi Ali? Ulan hiç güvenmiyorum bu ite ya. Neden yoruyorsun? Serdar abi sen de oyna kumar kumar. Bat amına koyayım. Ondan sonra hayat bizi niye yoruyorsun? Sat telif hakkını. Sonra hayat bizi yorar tabi amına koyayım. Sen diyor ki. Tek yer abi. Küçük oynayacağım.
Ta ki şu yukarıda var ya 50 kişiyi falan görene kadar böyle. Küçük oynayacağım. Yeni gelenler. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. 11 kişi. Bir selamünaleyküm yazar mısın çete? Gel yaz kardeşim. Tanışalım edelim. Kaynaşalım. Ulan sıfır çarpanla yolumuza devam ediyoruz. Ulan dede. Yakalasana oğlum, bir tane çarpan yok lan. Kum saati. Tüh, Allah belanı vere dede. Sarı. Devam devam devam. Yeşille beraber. Lan ulan dede. Lan ulan dede. Oğlum bir tane çarpan atmadı ya. Ya vallahi kime anlatsam inanmaz ya. Sıfır çarpanla oyun bitirdik. <laughs> 15K bayatıyoruz gel. Yemese bizi. Bitirmese kasayı. Çarpan görmek istiyoruz çarpan. Yakaladın tamam. Devam oğlum, 11 spin var. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, canlar ciğerler. 50 like da bu arada. Yayında nakit etkinlik yapacağım. Direkt yayında off 50x indi. Devam. Sarı da peşine. Oy dedem yerim seni. Sarı şimdi. Oğlum neler yapıyorsun lan fettu işi seni. Devam. Güzel güzel güzel. 10 spinimiz var daha. Yolumuz uzun. Of çarp şurayı. Hakkıdır ama. Hakkıdır hakka tapan be. Bir müdahale. Çarpan yok ama. Çarpan olması lazım dede. Böyle olmaz amına koyayım ya. Mavi sarı. Tüh, Allah belanı versin. 10 spinde kaldın ya. 10. spinde bu haldeydik zaten ya. Ne değişti şimdi amına koyayım? Uzatma gel bari. Uzatma da kurtar bizi, tamam mı? Yap bir şeyler gözünü seveyim bak. İhtiyaç sahibiyim. Tek isim sahibiyim. Sarı. Patlatırım sarı. Devam. Oğlum çarp artık gözünü seveyim ya. 100 çarpan var amına koyduğum çarpanını indirmiyorsun. Çarp şurayı ya. Ulan çarp. Ulan daha ne yapayım? Çarpar mısın? Allah belanı versin.
Gidip 7,5 lirayı çarpıyor. 250 lirayı çarpmıyor ya. Gel de sıyırma amına koyayım. Gel de akıl sağlığını yitirme ya. Son spin. Çarpan yüzü görmedik. Vallahi çarpan yüzü görmedik. Tekrar abi. Ya 20K çekelim, böyle olmayacak. Gel. Gel. Şarkıyı bir off verelim mi? Kardeşim. Şu şarkı bir dursun babacığım. Gel. Gel baba gel. Baba Adana avcıda var baba. Baba Adana var. Buyur gel baba içeri buyur. Bir müdahale. Oğlum 20K gömüldüm lan. Dede yapma gözünü seveyim dede. Dede amına koyayım seni dede. Atacağın yere sokayım dede. Tutmadın ya. Allahsız kitapsız ya. Senden medet umana sokayım zaten. Allah belanı versin, tut artık, devam et. Ya son 3 spin kala gittin 100x tuttun, Allah için şuraya güzel bir ödeme yap ya. Şuraya güzel bir ödeme yap, kurtar beni ya. Çarp bak, direkt çarpan, direkt çarpan. Ardına hadi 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 aç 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 aç. Aç ver çarpanımı. Versene oğlum çarpanımı. <laughs> Siktim. Ya yemin ederim Kolpaçino birader ya. Amına çaktığım ya. Rüzgar, Kur'an çarpsın rüzgar. 30'dan şöyle turbo atalım. O kadar kaybın üstüne bir soğuk su iyi gidiyor. Bu YouTube algoritmasına girmemiz için göğsümüzü falan mı açmamız lazım acaba? Yok ki amına koyayım açayım, hani olsa açacağım, tamam kırmayacağım sizi de. <laughs> Yok yani ne yapayım, silikon mu yaptırayım dayı? Safi rüzgar ama çık baba bundan ya. Ya da son bir 20 alıp çıkacağım. Son bir 20. Ne kadardır lan orada? Super Skater. Güzel. Tamam bak, fena bir başlangıç değil. Şurada bana bir 100K öde. Bir 100K öde sana zahmet. 200'e girdim zaten. Üzme beni. Günü gelir üzerim seni dede.
Mor geldi. Şimdi ne geliyorsun abi? Çarpan aç yeter. Çarpan aç. Gözün farm çarpan, farm çarpan. Hadi bakalım. Sarı. Oğlum sarıyı tekte bırakma ya. Sarı amına koyayım. Oyundaki en ucuz sembol ya. Devam bak, güzel çarpan birikti. Güzel çarpan birikti. Devam et. 6 spinimiz var. 100x var tam bak. Hadi. Gözünü sevdiğim. Boş geçme. Mavi. Sarı geldi. Çarpanla beraber. Hadi oğlum. Çarpan. Oğlum çarpan. Çarpan. Senin ben... Amına kodumun çocuğu. Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Ödemelere bak amına koyayım ya. Bir düzden alalım. Oğlum 10 dakikadır yayındayım. 14 görüntülenme ne lan? 14 görüntülenme ne lan? Etiketleri attık, daha kötü oldu amına koyayım. 9K çektik, bakalım ne yapacak. Baba biz bundan hemen çıkalım ya. Anında çıkalım amına koyayım. Arkamıza bakmayalım yani. Harbiden arkamıza bakmadan kaçalım. Sweetbonanza 1000. Gel bakalım. Tamam gel bir 3K'dan çekelim. Şu sesini biraz kısayım şu oyunun. 3K'dan bir bayatalım bakalım.
Ver startı.
Ne yaptın?
Kendi kendime yayın yapıyorum amına koyayım.
Siktir et, kapat amına koyayım. Keşfet şu an kapalı zaten ayrı. Ama
Evet, kötü izleniyor. Bir tanesi, bir iki tanesi iyi izleniyor.
ben açsam izlenir mi ya?
Bilmiyorum ki.
Kuşadın kendine gibi.
Bence boş ver ya. Bozmayak.
Tamam mı?
Aynen.
Değil mi?
Ki sonuncusu da çok yüksek değildi. Gerek yok.
Ben de
Banta mı bıraksam acaba?
yok ya. Şey, son lol lol lol. Aç bırak aç. Bırak.